Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Mobile. Mobile. Yanda gördüğünüz gibi P U B G Mobile yazıyor. Hemen oyunumuza giriş yapıyoruz. Oyunumuza giriş yapmayı başardık. Biz üçüncü şahıs adamıyız. Daha fazla P U B G Mobile videosu istiyorsanız like atıp ay aş aşağıdan yorum yazabilirsiniz. Like atacaksınız bak. Like atıp abone olup bir de yorum atarsanız üç saniye içinde yorumunuza, yorumunuza kalp gelecek. Bunları yaparsanız mutlu oluruz. Ağaçta yukarıdan ne kadar çirkin gözüküyor. Aşağı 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 aşağı. Aşağı. İnişimiz başarılı. Kar doksan sekiz. Çık çık. Çık çık. Çık çık. Uf. Ah. O. Gel. Şimdi biz başlıyoruz. Bekleyin. Biz üçüncü şahısta oynuyorduk. Şimdi size geçeyim de normal şahsa. Birinci şahsa. Bitireyim sizi. Konum, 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 konum. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Tehlike görüldü mü? Oo bak böyle bir taktik yapabiliriz. Çok güzel işe yarayabilir. Tehlike görüldü yaptı. Sessiz oluyoruz. Dikkatli. Uf, çok iyi. Aha, ya abi bu ne ya?
Atla. Konum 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 konum. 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 Tehlike var. Allah. Bizim taktik gene iş. Çünkü şahıs. Avcı gibi şöyle ormanda ilerliyordu küçük avcı. Hedefini görmüş ya, onu aldı. Yanlışlıkla ateş etti. Bir vurdu. Allah. Bir tane kodu. Savaşın ortasında. Oh. Allah kahretsin. Allah kaç. Kaç. Şarjör değiştir. Go. Yan tarafta ses.
Watch out! Watch out!
Go. Nereye öldüğümüzü gördük.
Watch out!
Demek ki şuraya iniş yapacağız. İnişimizi pasarıyla yaptık. Kos. Trop alacağız derken drop almışlar. Drop'u sömürmüşler. <gasps> Bu ne? Aşağı bakıyorlar. Sabahtan beri çat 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 çat. Allah Allah. Ateş etme. O.
Allah kahretsin. Ya oğlum bu ne ya? Oynamayı bilmiyoruz. Drop'a gidiyoruz. Drop'un üstüne atlayacağız. Atla. Hadi. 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 Hayır.
I need consumables. Attack the mark.
Kaç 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 kaç. Allah kahretsin. Ya oğlum havada var ya. A V M'yi de bulmuştuk.
Watch out! This way to the play zone.
Sekizinciyiz. Yuh. Bir taramalı vermedi ki. Olmuyor işte. Sen düzgün silah vermeyince. Tak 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 tak. Nereye kadar? Şurada bir yerdeydik. Aha, aha, aha. O, oyun kas. Aşağı düşüyoruz. Bu demek oluyor ki. Demek oluyor ki. Demek oluyor ki. Video bitti, görüşürüz. Bay bay. Hadi kanalıma abone olun.